Abi iyi misin?
Bilerek ıska geçtiler. Biliyor musun Gülsüm Hanım?
Aman Allah'ım. Siz...
Bir dahaki sefere daha iyi nişan almalarını söyleyeceğim, haberin olsun.
Biz de size ulaşmaya çalışıyorduk efendim. Malların...
Kapa çeneni ve beni iyi dinle. Dünyanın malını polise kaptırdınız. Beni burada herkese rezil ettiniz. Çoluk çocuğun maskarası oldum. Normal şartlarda sen de, o Kürşat olacak salak da çoktan ölmüştünüz Gülsüm Hanım.
Her şey ters gitti efendim. Ama artık yeni bir başlangıç yapmaya hazırız. Bize bir fırsat daha verin.
Neyse ki özellikle o Kürşat'ın ne kadar beceriksiz olduğunu çok iyi bildiğim için sevkiyatı çok önceden ikiye bölmüştüm.
İkiye mi bölmüştünüz?
Şimdi beni iyi dinleyin. Bu defa hata istemiyorum.
Oğlum köye dönelim, köye dönelim diyordun, döndük işte. Bizi şurada indir ver emmi. Ha, sağ ol.
İlyas, akşam bekliyorum bizim köye ha. Oh be.
Sağ ol emmi.
Ulan.
Şey değil, güle güle. Ne yapıyorsun lan?
İlkan be.
Oh be.
Şu güzelliğe bak be. Dağlar seni delik delik delerim, delerim.
Dağlar seni
Kalbur alıp toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar.
kalbur alır
Oh be Erkan be. Ne yettik geldik ha.
Oğlum dönelim dönelim dedik köye. En sonunda da döndük. İyi de ettik be, iyi de ettik.
İyi ettik be. Çek mis gibi havasını şöyle. Oh be. Muhtar emmi. Nasıl muhtar emmi? Senin eşek nasıl?
İyi iyi, benim eşek çok iyi.
<laughs> Dağlar seni delik delik delerim.
Memoli abicim, Memoli abicim günaydın.
Günaydın Avni, hadi bana taze bir çay getir bakayım.
Baş üstüne komiserim ama önce sizden bir imza almam gerekiyor.
Niye oğlum, artık imzayla mı veriyorsun çayları?
Yok komiserim, bir imza kampanyası başlattım da.
İmza kampanyası mı? Niye?
Çay ocağının önüne bir dondurma makinesi koymayı düşünüyorum.
Ne?
Şimdi ben baba tarafından biraz Maraşlı oluyorum da komiserim. Şimdi dondurmadan biraz anlarız. Bunu da burada değerlendirelim istedik.
Çayları kim yapacak?
Alırız yeni bir stajyer, dağıtır, ne var ki?
Avni.
Erkan şuraya bak, cennet be cennet.
Dur. Dur muhterem. Biz buradan yürürüz. Yaşar atla hadi. Hadi de.
Selametle.
Sağ ol muhterem.
Erkan ne güzel bırakacaktın bizi muhtar emmi ya. Niye yürüyoruz ya?
Ya oğlum bir bildiğimiz var, gel hadi.
Ya Erkan polis burada bizi bulamaz değil mi?
Ya oğlum niye bulsun bizi? Artık biz buraların ağasıyız biraz. Kimse bize bir şey yapamaz, gel hadi.
Ya Erkan manyak mısın? Buradan köy ters tarafta.
Ne?
Nereye gidiyoruz ya?
Sen adamı deli edersin be. Köy meydanından öyle at arabasıyla geçemeyiz. Gidip bir at bulalım çiftlikten.
Nasıl yani ya?
Ya gel Hasan ağamın çiftliğinden işte at alalım. Üstümüze başımıza çeki düzen verelim. Gel hadi. Ulan Yaşar köyümüzün çeşmesi.
Zeyno?
Efendim abla.
Zeynep nerede?
Ne?
Şaka yapıyorum. Yine giymişsin Zeyno'nun elbisesini.
Köye böyle döneyim dedim abla. Senin aldığın o güzel elbiselerle görürlerse beni herkes arkamdan laf eder sonra.
Niye laf edeceklermiş? Olsa olsa kıskanırlar seni.
Yok abla, sen bizim oraları bilmiyorsun. Şuna bak derler. Namusunu, davasını yılana yem etmiş, karalar giyeceğini süslenmiş, püslenmiş, her şeyi unutmuş derler.
Her şey geride kaldı artık. Yüzüne sana en yakışan gülücüğünü takıp yepyeni bir Zeyno olarak geçeceksin köyün meydanından. Söz ver bana Zeynep.
Söz abla.
Hadi gel. Son bir kez sabah keyfi yapalım beraber.
Abla sen de gelsene benimle köye.
Aa ne?
Sen de benimle gelsene köye diyorum.
Hadi Zeynep, ne işin var benim oralarda?
Biraz dinlenir kendine gelirsin abla. Sen bana şehirli olmayı öğrettin, ben de sana köylü olmayı öğretirim. Ne güzel ha? Değil mi? Hadi abla.
Hiç de kötü bir fikir değil aslında.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Dur, daha kararımı vermedim. Kapı çalıyor, hadi bir bak canım.
Dur dur dur, ben açarım, ben açarım. Aa Rambo.
Günaydın Zeyno abla.
Günaydın.
Kim gelmiş Zeynep?
Rambo, Rambo.
Aa, sabah sabah bir şey mi oldu çocuğum?
Bir şey olmadı Belgin teyze. Zeyno ablanın gideceğini söyledi de annem ona ufak bir hediye getirdim.
Aa.
Aa, ne güzel bir şey bu böyle.
Çok beğendim, çok hoş.
Ben yaptım.
Ay sen mi yaptın?
Sende ne yetenekler varmış da haberimiz yok Berk.
Niye zahmet ettin be Rambo?
Aramızda geçen onca şeyden sonra içimden geldi Zeyno abla.
Nasıl aramızda geçen?
Dans falan ettik ya.
Ha. Abla bak ne kadar güzel değil mi? Bak bak.
Vallahi harika. Söyleyecek söz bulamıyorum.
Ben gideyim en iyisi Zeyno abla.
Sağ ol Rambo, çok sağ ol. Kendine iyi bak.
Zeyno abla.
Aa. Aa. Ah canım ne oluyor?
Çok üzülmüş ama.
Ay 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 ay.
Sus çocuğum.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Ay abla ya. Tüylerime bak ya. Nasıl kalktı?
Görüyor musun Zeynep? O kadar güzel bir yüreğin var ki herkesin hayatını değiştirdin. Berk'inkini bile.
Ben çok kötü oldum abla. Ha, Rambo gene.
Beni hatırladınız mı?
Baba ne düşünüyorsun ya? Koptun gittin yine bir yerlere.
Tuhaf şeyler oluyor Cem. Tuhaf şeyler oluyor.
Ya rica edeceğim Memoli, artık benim şu Derya ile olan arkadaşım konusunda görüş bildirme ya.
Ne?
Tamam bazen bana da tuhaf geliyor ama bir insan üstüne bu kadar da gelinmez.
Onu demiyorum oğlum. Dün gece benim evle arabaya girenler başka bir şeyin peşindeydiler.
<laughs> Tabii oğlum, adamlar senin evine girince korkup kaçtılar. Mesele bu kadar basit. Geçenlerde ben senin mutfağa girdim, buzdolabından acayip sesler geliyordu.
Çok komik. Başka bir şeyin peşindeydiler diyorum Cem. Bana yine bir sürpriz hazırlıyorlar ama ne?
Abi bir an önce çıksak diyorum.
Tamam tamam çıkacağız. O gün elimden kurtuldunuz Belgin Hanım. Kısmet bugüneymiş.
Sen Belgin abladan ne istiyorsun ha? Benden ne istiyorsun? Çabuk cevap ver. Ne istiyorsun ha?
Sus diyorum sana.
Zeynep! Seni salak seni!
Salak!
Bırakın!
Dur!
İmdat!
Ne oldu ne oldu?
Sadece bayılmış abi.
Tamam sus. Sakın bağırma. Kolay getir çabuk.
Erkan bak, şu at işini hallettikten sonra sana şöyle bir ağ kostüm yapalım ha. Şöyle bir göynek, bir çizme. Yani böyle çizmesi ağa olmaz biliyorsun değil mi?
Oğlum bizim ağalığımız atla, arabayla, çizmeyle falan değil. Bizim ağalığımız yüreğimizdeki ateşle belli olacak bundan böyle.
Erkan, Erkan.
Ne oldu ki?
Jandarmalar geliyor.
Gelsin.
Ya İstanbul'dan bizi aramaya gelmişse jandarmalar?
Oğlum. Oğlum ne diyorsun? <laughs> Oğlum biz daha yeni geldik. O kadar çabuk haber gelmez ki. Ama gittiler zaten. Yürü hadi.
Vallahi ödüm patladı ha.
Hadi yürü hadi.
Onlar gelmiş.
Geri gidelim.
Allah durdu. Bize bakıyorlar ha. Geri mi gelecek acaba?
Yaşar bu.
Hadi.
Orada.
Anında geliyor vallahi. Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yaşar Çolakoğlu, seni askeri firari olarak arıyoruz arkadaş.
Ne oldu ya?
Askerden kaçmışsın.
Sen asker kaçar mısın oğlum?
Kimse bana bir şey söylemedi ki. Unuttum.
Oğlum askerlik unutulur mu lan?
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ödeyeceğim bitecek. Vatan borcu beklemez hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.